A, B, C, D birer doğal sayı olmak üzere kök içerisinde A'nın karesi çarpı B, A kök B'ye eşittir ve A kök B çarpı C kök D, A çarpı C kök içerisinde B çarpı D'ye eşittir. Köklü bir ifadeyi kökün dışına nasıl çıkaracağıyla ilgili bir kural ve köklü ifadelerde çarpma işlemiyle ilgili bir kural vererek soruya başlanmış. Kare şeklindeki bir karton aşağıdaki gibi 4 parçaya ayrılıyor. Tam kare olmayan A ve B doğal sayıları bulundukları karenin tam kare olan C doğal sayısı ise bulundukları dikdörtgenlerin santimetre kare cinsinden alanlarını ifade etmektedir. Buna göre parçalara ayrılan kartonun alanı en az kaç santimetre kare olacağı sorulmuş. 4 tane bölge verilmiş. Bu 4 bölgeden A ve B bölgelerinin kareymiş. Alanı verilen bir karenin kenarını bulmak için alanının karekökünü alabiliriz. Yani alanı A santimetre kare ise bir kenarı kök A santimetredir. Çünkü karenin alanını kenarlarını çarparak buluyoruz. Kök A ile kök A'yı çarparsak A santimetre kareye eşit olacaktır. Aynı şekilde alanı B santimetre kare olan bir karenin bir kenarı da kök B santimetre olacaktır. Bu kenarlar karşılarına eşit olacaktır. Yani şurası kök A ise karşısı da kök A, şurası kök B ise karşısı da kök B. Aynı şeyi diğer tarafta da uygularsak kök B'nin karşısı kök B, kök A'nın karşısı kök A olacaktır. Buradan C santimetre karelik dikdörtgenin kenar uzunluklarının kök A ve kök B olduğunu görürüz. Öyleyse C kök A çarpı kök B'ye, yani C kök içerisinde A çarpı B'ye eşit olduğunu buluruz. C'yi de kökün içerisine alırsak kök içerisinde C'nin karesi A çarpı B'ye eşit olur. C'nin bir tam kare sayı olduğunu biliyoruz. A ve B'nin de birer tam kare sayı olmadıklarını biliyoruz. Toplam alanın en küçük olması için C'nin de küçük olması gerek. Öyleyse en küçük tam kare sayıdan başlayabiliriz. C'ye 1 versek C'nin karesi de 1 olacaktır. 1'in de kendinden başka çarpanı olmadığından A ve B de 1 olacaktır. Fakat A ve B tam kare olacağı için C 1 olamaz. 1'den sonraki tam kare sayımız 2'nin karesi yani 4'tür. 4 kök içerisine karesini alarak girer. 4'ün karesi 16 olacaktır. Çarptığımızda 16 olan sayıları bulalım. Bu sayıların tam kare olmamasına dikkat edelim. 1'e 16 olabilir. Ancak bu iki sayı da tam karedir. 2'ye 8 olabilir. Ne 2 ne de 8 tam kare sayıdır. Demek ki aradığımız sayılar 2 ve 8'dir. 16'nın bir de 4 ile 4'ün çarpımı şeklinde çarpanlar vardı. Fakat burada ikisi de yine tam kare sayıdır. Bunlar da olmayacak. Öyleyse A ile B 2 ve 8 olabilir. Burada A'nın alanı daha büyük olduğu için A'nın değişme özelliğinden 8'e 2 diye de yazabiliriz. A'nın alanı 8 dersek B'nin alanı 2 olur.
C de 4 olacaktır. Toplam alanında bunları toplayarak bulursak cevabımız 18 olacak. Doğru şık da Bursa olacaktır. A, B, C, D birer gerçek sayı ve C büyük eşit 0, D büyük eşit 0 olmak üzere A karekök C çarpı B karekök D, A çarpı B kök içerisinde C çarpı D'ye eşittir. Boyutları X ve Y olan dikdörtgenin alanı X çarpı Y'dir. Ahmet ailesinin fotoğraflarını boyutları 10 kök 3 ve 20 kök 3 santim olan dikdörtgen şeklinde bir kartona yapıştırarak aşağıdaki soy ağacı albümünü oluşturmuştur. Ahmet'in bu kartona yapıştırdığı tüm fotoğrafların büyüklükleri birbirine eşit olup bir fotoğrafın boyutları 4 kök 2 santim ve 3 kök 2 santimdir. Ahmet'in fotoğraflara yapıştırdığı alan kartonun bir yüzeyinin yüzde kaçıdır? Öncelikle kartonun alanını bulalım. Kartonun alanı kenarlarının çarpımına eşittir. Kökün dışındaki sayıları 10 ile 20'yi kökün dışında, kökün içindeki sayıları da kökün içinde çarparsak 10 ile 20'yi çarparsak 200 olur. 3 ile 3'ü çarparsak burası da kök 9 olur. Kök 9 da 3'ün karesidir. Yani bir tam kare sayıdır. Dışarıya 3 diye çıkacaktır. 200 ile de 3'ü çarptığımızda kartonun tüm alanı 600 olacaktır. Şimdi de fotoğrafların alanını bulalım. Fotoğrafların büyüklükleri birbirine eşitmiş ve bir tanesinin boyutu 4 kök 2'ye 3 kök 2'ymiş. Öyleyse uzunluğu 4 kök 2 ise genişliği 3 kök 2'dir. Bu fotoğrafın alanı da yine aynı şekilde dikdörtgen olduğundan 4 kök 2 ile 3 kök 2'nin çarpımına eşittir. Bu da 4 çarpı 3 ile 2 çarpı 2'ye eşit olacaktır. Buradan 4 ile 3'ü çarparsak 12. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı kök 4. 4 de bir tam kare sayı olacağı için 2 diye dışarı çıkacaktır. 12 ile 2'yi çarptığımızda bir tane fotoğrafın alanı 24 santimetre kare olacaktır. İki tane aynı köklü ifadenin çarpımı direkt kökten kurtulacağını da unutmayalım. Yani biz burada biraz işlemi uzatarak yaptık. Fakat kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3'e eşittir. Aynı şekilde kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2'ye eşittir. Bu bir tane fotoğrafın alanıdır. Toplamda 10 tane fotoğraf vardır. Öyleyse toplam fotoğrafların alanı 24 çarpı 10'dan 240 santimetre kare olacaktır. 600 santimetre karede 240 santimetre karelik bir alan kaplarsak 100 santimetre karede ne kadarlık bir alan kaplayacağı şeklinde bir orantı bulursak yüzde kaçını kapladığını bulmuş oluruz. Alan azaldığında fotoğrafların kapladığı alan da azalacağı için bunun arasında doğru orantı vardır. Bunları şu şekilde çarpmamız gerekir. Buradan 240 ile 100'ün çarpımını 600'e bölersek yüzdelik miktarını buluruz.
Yüzde 600'ü sadeleştirdiğimizde 6 olur. 240'ı 6'ya böldüğümüzde 40 olacaktır. Doğru seçeneğimiz de C olacaktır. Bunu 600'de 240 ise yüzde kaç şeklinde oran yaparak da bulabilirdik. Buradan da yine sonucu 40 olarak bulabilirdik. Üçüncü bir yöntemde %100'ü 600 ise yüzde kaçı 40 şeklinde de düşünüp buradan da yine 40'ı bulabilirdik.